Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blok Tank oynayacağız ve Ana, oy çok iyiymiş lan bu ne? Oy. Arkadaşlar blok madenciliği gibi oyun sanırım, ben de şimdi fark ettim de. Oğlum güzelmiş bu arada ha. Oy. Böyle bir üstüne şey yapınca aslında normalde bugün ikinci video olarak gelmeyecekti. Başka bir oyun gelecekti de. Korku oyunu bir tane gelecekti ama işte olmadı ya. Şuna bir bakalım ne oluyor da. Arş falan bir şey diyor. Blokları yetiştirmem sanırım gerekiyormuş da arkadaşlar. Normalde arkadaşlar korku oyunu gelecekti fakat korku oyunu da telefon dayanmadı, çöktü sürekli. O yüzden mecburen korku oyunu yerine bu oyun geldi. Ama da korku oyunu gelecekti gerçekten. Korku oyunu olsa daha güzel olacaktı gerçekten vallahi ya. Ne güzel korku oyunu olacaktı. Bunda bunları yükseltebiliyoruz, güzel. Güzelmiş, tamam. Buradan başka bir şeyler daha. Tamam, başka bir şeyler yükseltebiliyoruz ve buradan da blok değeri. Ha, madenciler. Hem oy güzelmiş bu arada gerçekten. Kaç var? Tamam, güzel. Bunları sonra düşürsek daha fazla para mı kazanıyoruz? Ben anlamadım da. Onu tam olarak da. Tam bir şey olmaz, güzel. İyi bu arada. Tamam, ben gidip arkadaşlar bunu güzel yapmışlar. Bak bu TYcoon oyunu gerçekten çok mantıklı. Çünkü diğer oyunlar gibi en azından böyle parayı 2 saat beklemiyorsun. Bunda en azından gidiyorsun mesela bu tekrardan parayı daha fazla almak için böyle sürekli kasman vesaire gerekiyor. Gerçekten daha güzel ama işte o yüzden. Güzel, gerçekten güzel yapmış arkadaşlar bunu. Şu an bayıldım bak, rahatlat. Hatta yine bir dakikalık rahatlatma videosu mu atsam ben anlamadım ki. Bayağı iyi bu arada arkadaşlar gerçekten. Aa, depomda maxi blok oldu. Aa, boş yapmışım birazdan da bir şey olmaz. Bu ne? Hold diyor. Tıklayamıyorum her neyse. Arkadaşlar hemen şey yapalım da blokları ben nasıl tren çağır derken Allah Allah. Blokları ha şu anda maksimum bloğum var. Ah ya. Şu anda okey, tamam, bu maksimum. Okey. Şimdi bunu hızlandırmam vesaire mi gerekiyor? Ben anlamadım onu tam olarak. Bir saniye bakalım bir diyeceğim. Ha, buradan ekstra bir bölüm daha açabiliyorum. Bunun için de yüksekten işleri yükseltmem gerekiyor benim. Tank kapasitesi, bırakma seviyesi. Bırakma seviyesi ne? Allah Allah. İyi var bu arada.
Tırmanış hızı derken. Aa, tırmanabiliyorum. Oo, okey. Ben bunlarla bir tane bir yer şu an açıyorum da çok yakında yeni bir güncelleme de gelecekmiş. Güzelmiş bu arada. Konuş vesaire falan etkileşimli kurabiliyoruz. Sanırım hold işte yakında blok tankı boş mu? Aa, tam şu an tank lazım işte bana. Ben şunları toplamam gerekiyor. Okey. Güzelmiş. Gerçekten çok güzel arkadaşlar şu an. Ve son bir tanesini alınca ne oluyor? Ve evet, tekrardan bir sıra daha geldi arkadaşlar. Bunlar neymiş ya? İşçi blok dekonizasyonu falan bir şeyler diyor da. Allah Allah, ben anlamadım neymiş lan. Bir saniye, bundan bir tane mesela madenci dersem ne oluyor? Allah Allah. Bir kişi daha geliyor, evet vallahi da geliyor arkadaşlar. Tamam, okey. Bir kişi şimdi çağırdık arkadaşlar, çok güzel. Bunlar neymiş? Blok değeri falan diyor. Madenci kapasitesi diyor. Madenci kapasitesi nasıl yani ya? Biz tam madenci vesaire çağırabiliyoruz ya. Bu bir tık yavaş kasıyormuş. Ben kadar hızlı kasmıyor ama. Olsun ya, güzel, tamam. Tamam, şimdi şöyle tekrardan gidelim şuraya, bakalım neler oluyor. 405 çalışan iş al. Aa, 405. Aa, böyle alabiliyormuşuz. Okey, tamam, anladım. Bu neymiş? İletken kiralamayı. Tren ilkini otomatik olarak tren, Roblox, okey. Roblox'un hiç bakmaya bile gerek yok yani, o kadar size söyleyeyim ben. Buradan paramızı bir alalım hem ayrıca. Ne diyor? Ha, kule yükseliyor. Biraz İngilizce arkadaşlar, İngilizce o kadar çok bilmediği için. Ve artık bayağı bir yükselmiş bu arada. Tamam, sınırı geç yükseklik diyor. Oğlum ne oluyor lan? Lan oğlum çıkamıyor mu yukarı? Hayır ya. Kötü olmuş. Lan dur. Gerçekten çıkıyorum ya. Tamam, bunlar şeymiş. Buradan paramızı alalım geri. Diğer paramızı 3K 4K olmuş, çok iyi. Arkadaşlar diğer şeylerimizi de alalım buradan. Aa, şey bitti. 900 diyor da. Tamam, şimdi arkadaşlar benim hemen gitmem lazım. Ne oldu? Blok tankı boş diyor. Bizimki ne oldu? Oğlum niye böyle oldu? Niye harbi böyle oldu? Ha tamam, bu trene topluyor. Sanırım değil mi? Aynen arkadaşlar, bu treni topluyor ki.
Oha, ikinci maden için oha. Nasıl yani? O nasıl bir para lan o? 20K diyor direkt, manyağa bak. En mantıklı aynen gidip bunu yükseltebiliyoruz bunu. Allah Allah. Aa, bir şeyler gelmiş. Elmas gelmiş. 2 kat değer gelmiş bu arada bir de. Ne kadar süreni ve bir şey daha işte atlamak için tıkla falan diyor. %25 şans tamam okey. Kitlenmiş pastel pembe. Bu neymiş? Allah Allah. Arkadaşlar bu dostum sonra treni getirse bu videoda ama net treni götüreceğim yani, hiç merak etmeyin. Güzel bu arada, gerçekten oyun çok güzel. Şu an sardı beni. Güzelmiş. Şu sırayı arkadaşlar bitirelim de. Tamam, çok güzel. Aa, 2x değer. Acaba dur bir saniye. Dolmuş zaten paramı acaba 2x katı mı alacağım? Öyle bir şey olabilir mi? Bir saniye hemen şu süre bitmeden hemen bir alayım ben paramı. Ne olacak acaba? Kaç K? 4K yani çok da bir şey değil gibi. Treni de çağırabiliyorum da. Ne oldu lan? Geldi mi lan tren? He, bazı tutmam gerekiyor, tamam. Şu an önce treni çağırmayalım ya. Tamam, güzel. Şimdi 3K'ya bence harcayayım ya. Şu anlık harcayayım. Full artı full olsun. Şimdi işçi, şimdi bunları ben bir de yükselteyim. 250. 250'ye kadar yükseltmek istiyorum ben. Tamam, güzel. 480 de verelim. 400 verelim. Kaç herkes 5 seviye mi? Ben 5'ten daha da 600 yapalım sizler de. 1K zaten istiyor artık da. Tamam, tank boş. Allah belanı vermesin. Dur hemen koş. Koş. Treni şu an çağırmak istemiyorum ya. Dolsun iyice arkadaşlar. Orası da öyle çağırırız. Hemen bir yapalım bak, şimdi merak ettim nasıl yapacaklar. Mesela tık hemen hepsi bitecek, merak ediyorum şu an onları gerçekten. Şu anki daha fazla para kazanıyorum zaten, o yüzden sıkıntı yok. O şeyi yükseltmek için dedim. Nasıl oldu mu? Aa, doldu. Bakalım arkadaşlar nasıl oluyormuş. Bakayım bize 500'lük falan diyor arkadaşlar. Aa, vurunca değerleri mi yükseliyor, ben anlamadım ki. Özelleştir diyor. Rastgele arkadaş diyor. Oo. Bayağı düşüyor bu arada arkadaşlar. <clears throat> 12.000'e yeni çizgi alıyormuş. Hemen belki yeni çizgi alalım ya biz. Bir 12 var mı? Vallahi de var. Çok iyi, tamam. Hemen şey alalım bunu da hemen.
Aa tamam. Kaç para? Çalışkan işe al diyor. Ha, okey. Tamam. Blok tankı boş arkadaşlar. Koş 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 koş. Hemen koş, tekrardan kasalım. Doluyor bu arada neredeyse şeyde. Hemen şuna şey yapalım da. Tamam hadi al şunu da. Kardeş alsana şunu. Heh, tamam çok güzel. Tamam şimdi 5K'ya blok değerini yükseltebiliyorum. Madencilik var. 20K istiyor. Madenci kapasitesi 2 diyor. Ben geç niye bunu aldım ben de bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar treni artık gidip çağıralım da. Çünkü tam kapasite maşallah dolduk yani. Bakalım trenimiz nasıl olacak. Treni bir çağıralım. Nasıl oluyor? Orada pıs sesi geldi de. Aha geliyor vallahi arkadaşlar. Gel lan gel gel. Ve arkadaşlar doldu vallahi. Ya oğlum bu ne sürekli 400 400 ölü bu ne ya? Bunun karı bana ne oldu? Allah Allah. Hiçbir yararıma yaramadı. Hiçbir işime yaradı bu. Yaramadı neredeyse bu ya. Şu arkadaşlar en baştakini en full seviye yapmak istiyorum ya. En çok çalışan bu sonuçta bizimle. O yüzden bu karşım hak ediyor. 2.5K 70 seviye oldu güzel. 10K harcadık neredeyse, tamam hiç sıkıntı. İyi bu arada gerçekten kötü değil bence. Kaç? 26K mı? Uy, dur. 26K ben gördüm lan. Hayır ya. Blok tankı boş diyor. Bir saniye. Ben şu an başka bir birazcık yükselteyim. Ondan sonra hemen direkt şu diğerini hemen tekrar yapalım blok tankı. Güzel. Birkaç 10 kampanda olsa arkadaşlar rahat full seviye yaparım yani. O yüzden yaptık bu sporu. Özgür diyor. Buradan Özgür neymiş? Tamam. Buradan bir şey hediye yemiş. Tamam bu gelmiş. Ve bu sıradan kostüm diyor. Kostüm geldi. Bakalım ne geldi bize. Ve kutup ayısı kostümü mü geldi? Oy güzel. Yani bu tabii çok güzel değil yani. Kostüm güzel yani. Diğeri güzel değil tabii ki. Oğlum maksimum bloklar falan diyor işte. Sürekli niye böyle yapıyor bu oyun? İlla ki orada o, ben 20K 22K oldu bak, herhalde orada bug'a mı girdi ben anlamadım ki. Şuradan ben halledeyim akşam şunu fullleyelim. Nasıl yani? Oğlum ne oldu lan şimdi? Allah Allah bak. Oğlum ben şimdi ne yaptım da böyle oldu bu oyun? Allah Allah böyle olmaz ki işte. Olmaz ki işte. Kaç para geldi öyle bak göremedim ki.
Ha, sen durmadığım için arkadaşlar doğru düzgün. Böyle gözükmüyor işte. Okey tamam, doğru düzgün bir durmadığım için olabilir arkadaşlar onu de. Dur bir şeyler falan vardı burada sanki. Dur şuradan ben bir dur şu 20K'ya şundan bir tane daha mı alsam ya? Alayım bir de. Çalışsınlar da arkadaşlar, iyi işime yarıyor bunlar. Kapasitesi falan arttı bunun bu arada. 16 olmuş. Harbi tamam. Madenci kapasitesi falan 20K aldım. Şunu sonra şunu. Tamam şimdi artık daha fazla kapasitesi var. 16 kapasitesi olmuş. Güzel. Bunun da 16. Yeni gelen işçimiz nerede? Evet, bakalım bunun da 16'ymış. Tamam güzel. Güzel tamam, şu trenimizi çağıralım arkadaşlar. Tekrardan bir bu boşaldı mı? Boşalıyor neredeyse. Tamam gelsin bizim trenimiz. Tamam bizim trenimiz geliyor güzel. Bak paramızı almak için sonra gidelim. Ortaya da bir şeyler daha kurabilir miyiz diyeceğim. 84K istiyordu şimdi hatırladım. Ve aha ne oluyor? Lost likes you have met you tower hack high goal. Ve bayağı bir yüksek oldu ve yeni bir yer açıldı arkadaşlar. Çok iyi. Hemen bir çıkamak için 208 tamam. Bizimkiler halleder diyeceğim. Bizimkiler halledemez işte. Otomatik tren çağırma olsa olurdu da. Sanmıyorum ya. Hadi bakalım. Çim adasına geldik arkadaşlar. Lan. Ha tamam okey. Zaten geri atıyormuş tamam. Bu neymiş? Blok tankı boş. Ha tamam, buraları şimdi düzenlememiz gerekiyor arkadaşlar. Okey. Bu neymiş? Hold diyor. Treni buraya getirebiliyoruz mu? Hoppa. Oy oğlum bayağı iyiymiş lan, sanki PUBG oynuyoruz. Adaya atlıyormuşuz gibi, nedir ya? Güzel yapmışlar arkadaşlar bu arada gerçekten bu güzel olmuş bu oyun. Bir söyleyeyim mi? Hızlı da kasıyorlar bu arada gerçekten. Direkt ben sadece treni çağırsam yeterli bence. <laughs> Oğlum ben zaten direkt 400 yaptım. Bu nedir ya? Birazcık da geç olsun diyeceğim. Olsa mı neyse. Gelsin bakayım hemen trenimiz bizim. 9K param var. Bakın burada kaç varmış. Burada 20K varmış. Güzel. Daha ne kadar yukarı çıkacağım. Bu arada gerçekten oyun çok güzelmiş bu arada. Kırsam oluyor, yok olmuyormuş tamam. 32K param oldu arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi. Ben şeyler yapabiliyoruz neyse. Bak şimdi videomuzu bitirelim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan isterseniz kanala abone olabilir ve bana destek olmak için de abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, görüşmek üzere ve bay bay.